Şimdi bu ufacık alanda üç ilginç şey var. Birincisi güllü bina. Niye güllü bilmiyorum. İkincisi buradaki böyle üst geçidi gibi olan ev. Çok cool duruyor. Üçüncüsü de şuradaki çeşme abi. Çeşme abi derken ciddiyim. Harbi abiden çeşme yapmışlar. Üçüncüsü de bu. Böyle. Kafa sağlam altı yosunlu falan. Böyle değişik bir çeşme yapmışlar. Bu sular içiliyor mu bilmiyorum ama sokaklarında yürümek keyif ya. Bir de her yerde tiyatro falan var. Yani böyle işte korolar var. Gerçi bu kilise ama yani bir şeyler var yani. Bir kültürel aktiviteler var. O çok hoş. Şurada sanat galerisi var. Bir de bu sokak o kadar lüks ki. Hani her yerde işte Armani'ler var. Değişik değişik e, markalar var ve modanın merkezi gibi duruyor Roma'da. Bilmiyorum, böyle her yer çok lüks moda markaları ve mücevherat. Mesela birazdan görürsem içini gösteririm. Mesela şurada var kıyafet. Bak burada var böyle bayağı lüks bir yer. Şu karşıda var Bocci diye bir takım elbise yeri gibi. Böyle ilginç ilginç markalar ya. Ben, ben hiç bilmem. Bak burada var. Maje'ymiş. Pizza Gelato. Bakalım gel al Gelato. Gayet uygun aslında fiyatlar. Mesela dokuz euroya burada pizza yiyebiliyorsun hemen turistik yerde. Evet, size göstermek istediğim diğer meydan da burasıydı arkadaşlar. Şimdi göstereyim hadi. Böyle burası da kocaman bir yer ve burası İtalya'nın en büyük meydanı arkadaşlar. Yani bundan daha büyük bir meydanı yok İtalya'nın. Şimdi arkadaşlar bu meydanın da adı Piazza del Popolo, yani del yani Popolo meydanı, Popolo meydanı. Yine burada böyle bir dikili taş var. Şu karşıda gördüğünüz de ikiz kiliseler diye geçiyormuş. Zaten gördüğünüz gibi ikisi de ikiz gibi duruyor. Birbirine benziyor yani. Bak abla dansa başladı. Manzara alev alev ya. Dansçı abla var. İkiz, ikiz kiliseler var. Çok iyi ya. Çeşmeler akıyor. Bir de şu arkada bir kapı var. Oraya da götüreceğim birazdan size. Orayı da göreceğiz yakından. Orası da arkadaşlar Roma'nın ta iki bin yıllık kapısı. Yani Roma şehrine giriş kapısı gibi bir şey. İnanılmaz ya. Bu kapı da arkadaşlar Roma'yı Adriyatik Denizi tarafına, yani Roma'nın doğusuna bağlamak için milattan önce iki yüz yirmi yılında yapılmış. Yani bu kapı da kaç yıllık oluyor? iki bin iki yüz elli yıllık bir kapı arkadaşlar. Yani İstanbul'daki en eski şeyden bile eski. Öyle söyleyeyim size.
Burada Leonardo da Vinci Müzesi varmış. İsterseniz buraya da gelebilirsiniz. İnanılmaz ya. Düşünsenize buradan böyle Roma zamanında insanlar girip çıkıyor falan. Çok görkemli ya. Şu manzaraya bakın abi. Ortada dikili taş. Kapının içinden çok güzel ya. Bak bunlar da şehrin eski duvarları böyle. Kapının devamı yani.
L'altro giorno gli ho dato trentadue euro che poi...
Bu şehir arkadaşlar yatay olarak çok şey bir şehir. Yani geniş bir şehir. Yürümeniz gerekiyor. Gerçekten yürümeniz gerekiyor. Oo, şurada da şey var. Pazar var. Hadi gidip pazar gezelim. Bayılırım pazar gezmeye. Ha bu arada abone ol- olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olalım. Destek verelim. O kadar sokakta uyuyoruz falan. Yani olmuyor. Abone olalım, destek verelim. Hadi gidip Roma'nın yerel pazarını gezelim. Vallahi billahi tam bizim pazarlar gibi ya, inanılmaz bak. Böyle çakma çantalar iki euro fix. Burada böyle yine ceketler var on euro. Bunlar neymiş? Don çamaşır bir euro, bir euro. Oo, burası her şey bir euro neredeyse. üç euro. Her şey var. Bir parça iki euro, üç parça beş euro. Bedava. Bu ne, bu telefoncu abi, bu da çıfıtçı. İlk defa Avrupa'da böyle pazar görüyorum bu arada. Tam tam Türk pazarı gibi. Çıfıtçısı da varsa tamamdır. Burada da yine böyle. Bunların hepsi iki euro mesela. bir doksan dokuz. Burada iç çamaşırları, içlikler, atletler var bir euro. Bedava. Burada da iki çorap beş euro, bir çorap üç euro. Ha, peki. Siyahi abiler buranın böyle bir değişik bir sektörünü ele geçirmiş ya. Hani böyle Gülcülük onlarda. İşte sokakta böyle uçan kaçan şeyleri satmak onlarda. Pazar sektörüne de girmişler, ilginç yani. Bu da kapının böyle uzaktan gözüküşü. Böyle bir kapı. Etkileyici yani. Kapıya bak ya, böyle üzerinde şunlar var ya, sivri sivri. Onlar şövalye zırhı arkadaşlar. Onlar öyle dekor, hani şövalye zırhı gibi duruyor. İnanılmaz ya. Abi nasıl yaptınız bunu? Yani iki bin iki yüz elli sene önce değil mi? Çok ilginç. Helal olsun. Şurada McDonald's var. Biraz Wi-Fi sinyalleyeyim. McDonald's'la Wi-Fi benim için eş anlamlı kelimeler. Abi şu anda böyle bir tane pizzacıya geldim. üç dilim falan yedim. Böyle çeşit çeşit pizzaları var ve inanılmaz lezzetli. Bu patatesli. Bu böyle işte karışık. Bu peynirli böyle. Bu domatesli. Şu sosisli. Böyle böyle çok güzel yani. Şurada da içeride abi yapıyor. Ya grazie. Ya bye bye. <laughs> İnanılmaz ya. Ve ucuz da yani, böyle alıyor tartıyor. Ondan sonra tarttıktan sonra da işte fiyatını söylüyor. Ben ne kadar üç dilim ama büyük büyük dilim yani. Hani böyle baya baya büyük dilimleri beş euro yedim. Yani baya iyi. Gelirseniz buraya gelin. Bak buranın ismini ben şey yapacağım, size söyleyeyim kapıdan. Pizza Rustica. Tam şu kapının yanında abi. Ya bu aynı meydanın gecesi de çok renkliymiş ya. Şu an hava karardı. Işıl ışıl meydan ya. Baksana gerçekten çok güzel yani. Abi pizzanın da dili damağımda kaldı. Ay tadı damağımda. <laughs> Dili damağımda ne? Tadı damağımda kaldı tadı. Ama doydum yani Allah'tan. Ya arkadaşlar benim YouTube'daki motivasyonum gittikçe düşüyor. Yani çünkü ben çok uzun zamandır düzenli video paylaşıyorum. Ama karşılığını aldığımı düşünmüyorum. O yüzden destek olun ya. Abone olun. Arkadaşlarınıza söyleyin. Bir şey yapın ya. Neredeyse bir yıl olacak. iki bin, iki bin anca geçtik. Yani bir el atın ya. Allah'ınızı seviyorsanız. Yapın şovunuzu hadi. Oy manzaraya bak.
Vola, vola, si sa, e vola, vola con me. E vola, vola, si sa, sempre più in alto si va, e vola, vola con me. Il mondo è matto perché se l'amore non c'è, basta una sola canzone per far confusione fuori dentro di te. Vola, Si va,
Manzara var ya, inanılmaz.
e vola, vola con me e stammi più vicino.
Bakar mısın şuraya? Arkadaşlar yaklaşık bir bir buçuk saattir burada bu manzarayı izliyorum ve inanılmazdı yani. Tam şurada görüyor musunuz bilmiyorum, Vatikan var işte. Orası dünyanın en büyük kilisesi. Daha büyük bir kilise yok orada. En büyük kilisesi Vatikan'da. Öyle yani. Şimdi burada böyle arkası kocaman bir park buranın. Ben şimdi gidip burada bir yerde, gizli bir yerde kamp atmayı deneyeceğim. Hadi bakalım, iyi geceler. Saat daha yedi falan ama hemen uyuyayım. İşte gün gün karardı mı yatacaksın, gün doğmadan uyanacaksın abi. Bu işin tüyosu bu. Çünkü polis yakalarsa yani bir şey yapmaz ama kaldırır. Öyle yani. Günaydın dostlar. Ay. Gece parka gelip yattım. Şimdi burada uyudum, yine kimse ellemedi, şey yapmadı, bir şey demedi. Yine böyle bir çadırın önüne arkasını biraz kapattım ki böyle gece biri gelip kesemesin falan diye. Değerli eşyaları da şuraya koydum. Şunun arkası da direkt ağaç. Hani böyle biri gelirse duyayım ya da o giremesin falan diye yani. Öyle. Şimdi şehri gezeceğim. Saat birde de koç var. Kalacağım koç var. Onun yanına gideceğim. Hadi bakalım. Evet dostlar, gece kaldığım yer burasıydı. Böyle park. Hani dün size bir manzara göstermiştim ya, işte burası o manzaranın arka tarafı. Şu an sisli falan böyle, saat sekiz. Ben de burada kaldım bu çalının dibinde. Şimdi eşyalarımı da topladım. Böyle yani. Şimdi gideceğim. Ne yapacağım bilmiyorum da. Biraz yürürüm işte şehre, bir Wi-Fi falan bulurum. Sonra duruma göre bakarız. Bu uyuduğum parkın içinde dikili taş varmış ya. Her yerde böyle dikili taşlar var ve çok iyi korunmuşlar yani. Şurada böyle bir ev gibi bir yer var. Saray. Ev. Yani böyle şehirde yürürken şeyi hissediyorsunuz. Hani sanki eski Roma'nın sokaklarında yürüyorsunuz gibi. Hani bir arabaları çıkart, insanların giyinişlerini değiştir. Sanki eski Roma. Bir asfaltı kaldır, tamam işte yani. Bankları bile bankları bile şey yapmışlar ya böyle. Roma taşı gibi. <laughs> Onları bile silüete uydurmuşlar. Şimdi size dün gece hani manzara göstermiştim ya, orayı bir de gündüz gözüyle göstereceğim. Gece kamera çok iyi göstermiyor. Hadi bir de tekrardan bakalım. Şimdi burası işte. Buradan bakınca bütün şehri görüyorsun ve hiçbir şekilde İtalya'nın en büyük şehri olan Roma'da öyle silüet bozan gökdelenler falan yok. Böyle şehre baktığınız zaman arkadaşlar dümdüz bir silüet görüyorsun ve en yüksek binaları da sadece tarihi binalar yani. Şu an burası bomboş bu arada. Geceleri kesin buraya gelin.
Bak şurası Vatikan. Onun yanında ileride Kolezyum var. Yani böyle her şeyi görüyorsunuz. Böyle dediğim gibi hiçbir şeyde silüet bozan bir bina, gökdelen yok yani. Hani İstanbul gibi değil. Çok iyi korumuşlar. Helal olsun. Şimdi aşağıya ineceğiz. Şu caddeden dümdüz yürüyeceğiz. O caddenin de hem orayı görürüz hem de onun sonunda güzel yerler var. Şu an saat sabah sekiz, bire kadar gezeceğim böyle. Sonra da eşyalarımı şeye bırakacağım. Ee, Couchsurfing'den kalacağım, çocuğun evine bırakacağım. Hadi bakalım. Ee, sokaklarını da size göstereceğim yani. Ve konuşmadan bile sokaklarını çeksem Roma'nın yeter. Popolo Meydanı'nın daha yakından görüntüsü. Popolo. Ne demek acaba Popolo? Şimdi burayı da kapatmışlar ama en kısa yol burası. Buradan kaçak geçeceğim. Yapacak bir şey yok. Ya düşünsenize mesela bu meydanda bundan iki bin sene önce böyle ne bileyim ordular girip çıkıyor şu arkadaki kapıdan. Sonra bu meydanda yürüyorlar. Yani inanılmaz bir duygu ya. Fışkiyeler fışkırtıyor. İkiz kiliseler karşımızda. Bunlara girebiliyoruz mu acaba? Kilise gezmeyi de pek sevmem içlerini. Genelde aynı mimari oluyor ya da anlamadığım için bilmiyorum da cami gezmeyi daha çok severim. Bir de böyle her şeyin etrafını çevirmişler. Mesela adam öyle bir koruyor ki bunun içine girmiyorsun, oturamıyorsun. Aynı şekilde burayı full kapatmışlar ama belki o aktivite sebebiyle falandır ya da bir onarım vardır. Yani çünkü bütün meydanın yarısını kapatmak herhalde eseri korumakla alakalı olamaz. Roma İmparatorluğu'nu tebrik ederim. Böyle bir ülke inşa ettiği için. İtalyanlar da tekrar tebrik ederim bunu korudukları için. Böyle dükkanların şeylerine çok değer veriyorlar ya, vitrinlerine. Bir de fark ettiyseniz mesela yolun böyle dümdüz bakınca tabela göremiyorsunuz. Anladığım kadarıyla tabelalar yasak. Sadece dükkanın önünden bakınca gözüküyor yani. O yüzden ben hep zorluk çekiyorum burada. Nerede ne var göremiyorum yani. Bu da eski binaymış. Böyle yetimhaneler olur ya böyle büyülü falan, onun gibi. Şimdi dört beş gün buradayım. Bu dört beş günden sonra şeye gideceğim. Ee, Siena diye bir kasaba var. Oraya gideceğim. Siena'da ufacık. Böyle bizim Şirince'den hallice büyük bir yer. Orada bir gün gezeceğim. Oradan da ünlü Pisa Kulesi'nin olduğu Pisa şehrine. Bu arada pizza değil Pisa. Aklınızda bulunsun. S ile, tek S. Bence Roma'da hiçbir şey olmasa bile sokaklarında yürümeye gelinir. <laughs> Bir de gecesi çok renkli bir şehir ya. Bayıldım yani. Avrupa şehirlerinin klasik mağazası Lego mağazasında buldum. Harbi yine Lego'dan bunu yapmışlar. Romalı bir abi.
Bu, bu Lego mağazaları çok tatlı oluyor ya. Bak. Burada da Romalı bir artık bilmiyorum bir şey. yüz on yedi kilo altmış bin yüz tane parça oluşuyormuş. Yapması yüz seksen sekiz saat sürüyormuş. Bu cadde de arkadaşlar Via del Costa. Yani buranın en turistik ve alışveriş yapılan caddelerinden birisi. Yine burada yürüyebilirsiniz. Böyle her yer bizim İstiklal gibi. Ama daha böyle trafiğe açık olması kötü işte yani. Hani bence tamamen şey olması lazım. Trafiğe kapalı olması lazım. Evet ve Trevi Çeşmesi şu sokağın sonunda. Şehrin her yerine gelecek bir yer var ya. Boş geçemiyor. Ah be, burası kapalı mı ya? Açık olsa bir sandviç alırdık. Ama kapalı. Oha abi, sabah sabah sekiz herkes burada. Bak paraları topluyorlar orada. Buradan tonlarca para çıkıyor her gün. Bak şu ortada gördüğünüz çizgi var ya arkadaşlar. Tamamen para, bozuk para. İnsanlar dilek diliyor burada. Abi böyle çeşme mi olur ya? Çok büyük. Baksanıza şuna ya. Bina kadar çeşme. Bu saatte bile bu kadar kalabalıksa inanamıyorum ya. Roma'da hayat erken başlıyor her zaman. Bir de arkadaşlar şimdi bu çeşmenin diğer ismi de Aşk Çeşmesi. Burası Roma'daki üç önemli caddenin kesiştiği nokta olduğu için aynı zamanda buraya üç yol çeşmesi diyorlar yani. Şimdi şu ortadaki abimiz Poseidon arkadaşlar. Şu abi Poseidon. Solundaki Ceres, sağındaki de Salus'muş. Heykeller o şekilde. Bir de gelenek olarak eğer buraya para atmak istiyorsanız sırtınızı havuza döneceksiniz. Sağ elinizle sol, sol omzunuzun üzerinden atacaksınız. Yani arkanız şeye dönükken şöyle atmanız gerekiyor dilek tutarken. Böyle ilginç bir gelenek var. İlk attığınız parayı Roma'ya tekrar gelebilmek için, ikinci attığınız para da herhangi bir dilediğiniz şey içinmiş. Eğer üç kere para atarsanız da bunun anlamı Romalı bir kadınla evlenmek. Eğer üçüncü kez parayı atarsanız da dileğiniz Romalı bir kadınla evlenmek oluyormuş. <laughs> Buraya arkadaşlar her gün iki bin euro kadar para atılıyor. Yani yılda neredeyse bir milyon dolara yakın bir para yapıyor. İnanılmaz yani. Bak şu ortadaki at full para böyle. Burada da işte polisler var. Polisler de parayı topluyorlar. Şeylerle beraber. Süpürgeler var, bir şeyler var. Şu şeyin içindeki parayı nasıl alıyorlar? Havuzun içindeki onu çözemedim mesela. Oraya toplamışlar, ortaya nasıl toplamışlar? Sonra ne yapacaklar bilmiyorum yani. Ama çeşme inanılmaz görkemli. Ve çok tatlı bir yer yani. Ya bildiğin bina işte yani. Binadan çeşme yapmışlar.
Ha bak şimdi şöyle topluyorlar parayı. Şurada bir tane süpürge var. Şeyin içinde süpürge var. Oradan hava veriyor ona. Sonra galiba bütün para şu çubuktan dökülüyor buraya. Hadi izleyelim bakalım ne olacak. Benim anladığım o. Ha bak parayı çekiyor. Ha yok, parayı çekince para şuraya gidiyor. Nasıl bir sistem bu ya? Aynen aynen. Şimdi şuradan parayı çekecek suyla beraber. Loop süpürge gibi yani su süpürgesi, hava süpürgesi, su süpürgesi. Sonra paralar galiba şunun içine düşecek. İyi, suyla buraları da yıkıyorlar. <laughs> İçeriden çektikleri suyla. Bu bildiğin su süpürgesi ya. Buradan suyu alıyor, buraya veriyor. Ondan sonra işte buradan çekiyor. Oradan da bütün parayı böyle topluyor. Bak böyle süpürüyor parayı. Her gün iki bin euro buradan çıkıyormuş. İyi para. Biz de İstanbul'a yapalım. İşte herhalde o para toplama işlevi sırasında da şurada polis de var. Polis de bekliyor. Böyle koruyor burayı yani. Belki bütün gün bekliyordur. Çünkü havuza girip de parayı alan olmasın diye, bilmiyorum. Şurada çalışanlar hemen gitti espresso aldılar. Bizim böyle Türk kahvesi kültürü gibi hemen alıyorlar, içiyorlar abi. Bak ta süpüre süpüre buradan buraya kadar geldi. Bir de bildiğim kadarıyla buradan toplanan paralar bir yere bağış yapılıyordu. Kiliseye miydi, bir kuruma mıydı neydi, öyle bir sistem vardı yani. Bağış yapılmasa bile en azından çeşmenin, bölgenin bakımına belediyeye devredilir yani. O yüzden güzel bir şey, ne bileyim. Böyle bir şeyden para kazanan bir ülke her yıl neredeyse bir milyon euro parayı sadece çeşmeden sokuyor. <laughs> Yani turizmin yanında inanılmaz bir şey. Tebrik etmek lazım. Evet, Trevi Çeşmesi de bu kadardı. Etrafı da böyle işte. Yine polis abiler var. Böyle bina var. Meydan böyle bir meydan. Kalabalık ya. Bak kış. Saat sabah sekiz ama kalabalık. Yani Roma on iki ay kalabalık abi. O yüzden gelecekseniz kışın gelin. Zaten kalabalık ama en azından yürürsünüz. Öyle söyleyeyim. İtalyanlar da koşmayı seviyor. Bak abiyle abla koşuyor. Sabahtan beri herkes koşuyor. Orada evsiz bir abi var böyle.